Merhaba, bu dersimizde ünite sonu, tema sonu değerlendirme çalışması yapacağız. Türkçe dersinde iletişim temasını bitirdik. Şimdi temayla ilgili bilgilerimizi pekiştireceğiz. Bakalım neler öğrenmişiz, neler öğrenmemişiz. Türkçe ders kitaplarımızın iki yüz yirmi ikinci sayfasındayız. Bu defa çocuklarım bize metin olarak bir mektup verilmiş. Mektubu birlikte inceleyelim. Mektubun kuralları nelerdir? Öncelikle çocuklar mektubu çizgisiz, temiz, kırışmamış, düzgün bir kağıda yazarız. Bir düşünsenize, birisi size böyle buruşuk bir kağıtta özensiz bir mektup yazsa iyi hissetmezdiniz değil mi kendinizi? Mektubumuzu kırışık olmayan, düz, çizgisiz bir kağıda ve mürekkepli kalemle yazarız. Mektup kurşun kalemle de yazılmaz, boya kalemiyle de yazılmaz. Ha, daha sonra istersek süsleriz. Şimdi bakalım burada ne yazıyor? Ankara yedi Mart iki bin yirmi. Bu mektup Ankara'da yazılmış yedi Mart iki bin yirmide. Demek ki mektubumuza başlarken sağ üst köşeye adres ve yer yazıyoruz. Nerede yazdığımızı. Örneğin İstanbul otuz Mart iki bin yirmi bir. Mektupta önce daha önce de konuştuğumuz gibi bir hitap bölümü bulunur. Hitap ya da seslenme. Hitap bölümü paragraf yapılarak, yani içeriden iki parmak kadar içeriden başlanarak yazılır. İlk harfleri daima büyüktür ve hitabın sonuna virgül konulur. Örneğin sevgili yeğenim Zeynep demiş. Canım anneciğim, sevgili babam, değerli arkadaşım gibi kime yazıyorsak ona hitap ederiz samimiyetimize göre ve ilk harfleri büyük olur, sonuna da virgül konulur. Hitaptan sonra mektubumuzun giriş bölümü gelir ve yine paragraf yaparız. Türkçe dersinde iletişim temasını işledik. Mektup yazmayı öğrendik. Ben de sana bu mektubu yazmaya karar verdim. Giriş bölümünü bitirdikten sonra Ayşe bir paragraf daha yapmış. Tatilde buluşup yıl içinde yaptıklarımızdan söz etmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi Ayşe'nin mektubunun son bölümüne geliyoruz. Burada dilekler, temenniler. Seni ve aileni çok özledim. Hepinize selam eder, derslerinde başarılar dilerim. Mektubuma cevap yazarsan sevinirim. Demek ki mektubun bölümleri nelermiş? Bir, hitap bölümü, sonra giriş ve gelişme diyebiliriz ona. Sonra mektubun sonunda dilekler bölümü, dilek ve temenni, selam bölümü.
Sonra mektubumuzun altına imzamızı atarız. Adımızı, soyadımızı yazarız ve imzamızı atarız. Sağ alt köşesine ve sol alta da kendi adresimizi yazarız. Sonra mektubumuzu düzgünce katlar, bir zarfa koyup postaya veririz. Bakalım şimdi metinle ilgili sorular. Mektubu yazan kişinin adı neymiş? Ayşe'ymiş değil mi mektubu yazan kişinin adı? Ayşe Çelik'miş. Ayşe Çelik. Çelik, mişi kesme işaretiyle ayırıyoruz. Mektubu kime yazmış? Mektubu yeğeni Zeynep'e yazmış. Çünkü hitap bölümünde sevgili yeğenim Zeynep diyor. Mektubu yeğeni Zeynep. Şuraya dikkat edin. İsmin sonunda P var. Konuşurken, söylerken P yumuşuyor, B oluyor değil mi? Zeynep'e demiyoruz. Zeynep'e diyoruz ama yazarken özel isimlerde yumuşatmıyoruz. Yeğeni Zeynep'e, Zeynep'e yazmış. Mektup yazma nedeni neymiş? Okulda mektup yazmayı öğrenmiş değil mi? Çünkü okulda mektup yazmayı öğrenmiş. Mektubu yazan kişi tatil için neler planladığından söz ediyor. Ne diyordu yeğenine? Tatilde buluşup yıl içinde yaptıklarımızdan söz etmeyi. Yani tatil için buluşup sohbet etmeyi planladığından söz ediyor. Sonuna nokta. iki yüz yirmi üçüncü sayfaya geldik. Mektuptaki özel adları listeleyiniz. Ben şimdi önce şurada altını çizeyim. Önce sileyim bütün hepsini. Kafamızı karıştırmasın.
Ankara, özel isim. Aslında yedi Mart iki bin yirmide özel oluyor tarih. Mart tek başına özel isim değil. Örneğin Mart'ta köye gideceğiz dersek özel isim olmaz. Ama yedi Mart'ta gideceğiz dersek belirgin bir Mart olduğu için özel olur. Zeynep, Türkçe dil adı, temanın adı özel isim. Başka var mı metin içinde? Sonra Ayşe Çelik özel isim. Adresin tamamı özel isim. Atatürk Mahallesi, yetmiş ikinci Cadde, <laughs> kırk, Çankaya bir ilçe adı ve Ankara. Ee, sadece burada altını çizmeniz de yeterli olur. Altıncı soru, mektuptan eş anlamlısı olan iki sözcük bulup bunları birer cümlede kullanınız. İki tane cümle, kelime bulacağız. Eş anlamlısı olan kelime bulacağız. Ne olabilir? Şimdi şunları gene sileyim. Mesela yıl. Yılın eş anlamlısı var. Sene. Cevap eş anlamlısı var. Yanıt. Bunlarla ya da kendi bulduğunuz başka eş anlamlısı olan kelimelerle cümleler kurup lütfen buraya yazın. Altıncı soruya. Mektupta hangi noktalama işaretleri kullanılmıştır? Yedinci sorudayız. Virgül, virgül, nokta, tırnak işareti, kısa çizgi, soru işareti ve ünlem yok değil mi? O zaman yazalım. Nokta. Buraya cümle yazmadım. Siz belki başka iki tane eş anlamlısı olan sözcük bulup kendi cümlelerinizi yazarsınız diye. Virgül, kısa çizgi, tırnak işareti, Son bir defa daha göz atıyorum. Burada noktanın kullanıldığı yerlere bir dikkat edelim mi? Nokta, Türkçe dersinde iletişim temasını işledik derken cümle sonunu belirtmek için kullanılmış. Ama şimdi aşağı bir bakalım. Adreste Atatürk Mah nokta. Mahalle kısaltılmış mah olarak burada kısaltma sonunda kullanılmış değil mi? Burada yetmiş ikinci cadde derken kısaltma da değil, cümle sonu da değil, sıra bildiriyor. yetmiş ikinci olarak bildiriyor. Evet, geldik. Bu kadar değil mi? Bulmacaya geldik şimdi. İletişim araçlarına ait resimler. Peki, bunu da öbür dersimizde devam edelim. Şimdi dinlenin biraz. Öbür derste görüşmek üzere.